Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güneş batıdan doğmadan önce kim tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Estağfirullah, estağfirullah, el ezim, el kerim, ellezi la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etübe ileyhi tövbete abidin zalimin li nefsihi la yemluku li nefsihi meften ve la hayetten ve la nüşera ve eselüket tövbete ve la mağfirete vel hidayete lenna innehu huvet tevvabur rahim. Rabbim, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tövbesini kabul ettin gibi bizim tövbelerimizi de kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Bizim dualarımızı Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin elinin altına koyarak kabul eyle Rabbim. Kabul eyle Rabbim. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepimiz üzerine olsun. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun. Rabbim bizleri Peygamber Efendimizin şefaatinden nail eylesin. Nail eylesin. Amin.